Arkadaşlar Ovaemir'e gidiyoruz. Yol böyle. Hadi İnanır Hanım. Acaba burası neresi ya? Pamuk tarlaları. Yanımızda direkt kanal var. Ama maalesef ki içi boş. Şuna bak ya. Bomboş. Evet arkadaşlar, şu anda Kadıköy'den, Aydın Kadıköy'den Ovaemir'e gidiyoruz. Halamların yanına. Hem orada kuşlar var hem de ziyarete gidiyoruz. Halamların bak şurada cami var. İşte oraya yakınlar biraz. Birisi vardı ya. Neyse. Gidiyoruz. Şurada mezarlık var. Az kaldı yolumuz. Benim bisiklet böyle. Evet. Geliyor. Aslında biz şurada köprü var. Oradan değil, bir sonraki köprüden geçeceğiz. Oradan gittik, yolu çok uzatıyoruz. Ya ben bu köprüden gitmeyeceğim. Tek başıma. Neyse, ilerleyeyim biraz daha düz. Burası da şey herhalde. Danalar var. Besane herhalde, bilmiyorum. Kurbanlık alıyor. Ana burada da güvercinler var. Kümes. Acaba neresi burası? İçeride inekler var. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Beyler, gölgem gözüküyor. Ah, biraz hızlanalım. Beyler şu anda el tutmuyorum. Kamerayı tutmak için. Oh. Oha, şahinlere bak. Şahinler.
Şuna bak. O neydi lan? Ne güzel keyif var. Arkadaşlar, doğamızı pisletmeyelim ya. Şuraya bakın. Pislik dolu yemin ediyorum. Biraz daha özen de gösterelim doğamıza. Paramparça etmişler. Doğanın güzelliği mahvolmuş. Evet arkadaşlar, ikinci köprüye vardık. Böyle. İşte vardık yola. Onun köpek var. Sessiz. Kazlar var. Evet. Birinci köprüden geçtik. Ve yokuştan aşağı kayıyoruz. Şu anda ben pedal çevirmiyorum. Bisiklet kendiliğinden gidiyor. Burası T C Efeler Belediyesi'nin çöp yeri. Evet. Yolumuza ilerliyoruz. Amcaya bak, amca keyif yapıyor. Burada bir dünya çöp var. Aydın'ın çöp yeri. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Vay be, arabaya bak. Buradan dönüyoruz. Böyle gidiyoruz. Şurada park var. Ben şunu şöyle şuraya sabitleyeyim. Kaldı. Özür dilerim. Böyle biraz sallanıyor. Şöyle. Oldu herhalde. Şöyle bir tane berber var. Gitmeye devam. Argide babam. Baba babam bum. Evet. Varıyoruz. Buradan döndük mü? Cami. Vardık. Camimize bak ya. Arkadaşlar, ben camiye okuldayken geliyorum ibadet etmeye. Arkadaşlar, gelmiyorsunuz camiye. Siz de gelin. Allah'a ibadet edin. Sevap kazanırsınız. Galiba bir de farz çok sevapmış. Az kaldı yolumuza. Geldik. Burası. Bye.